Size Cemali Badem yasalarını bildirmeye geldim. Bir, sizin alem dediğiniz bütün dünyasının tüm raconlarını tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesini dahi yasaklıyorum. İki, delikanlı adam babet çorabı giymeyecek. Üç, delikanlı adam soğanları pembeleşinceye kadar kavurmayacak.
Aa, yaz bunları.
Öyle yaz bunları. Kıymetli, pembe delikanlıya ters. Soğanı direkt yakacak. Dört, delikanlı adam karışık çereze, kajguya, fındığa abanıp da mutfaktaki eşine, dostuna beyaz leblebiyi bırakmayacak arkadaş. Ve beş, delikanlı adam bu kurallara uyacak. Eğer uymayan ben dahi olursam...
Lan bir bitmediniz lan!